Arkadaşlar uzun zamandır video çekmiyordum. Başlıyorum şöyle. Arkadaşlar. Arkadaşlar çok sıkıntı olduğu için ee, yeni bir yeni yeni bir oyuna girdim. Aa, adam öldü. Evet. Yukarıdaki can barı bizim canımız. Zaten üstte gözüküyor. Şunu yayın. Görüyor. Şu, şu kötü. <laughs> Yam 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 yam. Bak mesela şunları ödeyemiyoruz. Çünkü bunlar bizim takım arkadaşımız. Şuradaki kırmızı can barı işte şunlara vuruyor. Ama şu var ya, işte onlar e, bizim kaç dakika şey kazandığımızı şey yapıyor, ortam ediyor. Şu zaten X'de basınca biliyorsunuz, e, şey oluyor. Çıkıyorsunuz. Şu mavi kırmızı tuşta e, oyunculara girebiliyorsunuz. Bak şu var bir de. Bu.
Zaten şu var. Bunun ne olduğunu hiçbir fikrim yok. Bak şu da bu yapıyor. Bak bu nerede? Bak bu e, donduruyor. Bu da düp atıyor. Ama bunun, bunların hepsi paraya. Siyah parayı bu, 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 bu. Ay. Şu e, taret pahaya. Buradaki her şey pahaya. Ya da bu robotlar pahaya. Mesela can siyahı var. Öyle. Yani görmez olmuş. Bazı görünmez olabiliyor. Yani bunun özelliği de e, şunları iyi çeviriyor ama e, bak şimdi. Bak e, şey yapınca e, uzaklaşmanız lazım. E, yoksa e, sıkıyor. E, şu bizim vurduk yerimize şey yapıyor. Anladınız mı? Şimdi şunun canını yenilersin. Şunu da canını yenilersin. Ne benim canım gerek yok. Ama of bak e, bunun e, bak bunu e, kim attığını çok iyi biliyorum. E, bak e, şu şey var ya ya. En sonuncusu onu atıyor. Güçlü ama. O kadar da emin. Güçlü diye. Of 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 of. Hızlıcık canım kaydı. Öldüm. Merhaba arkadaşlar. Gördüğü için. Hmm. Arkadaşlar sıkıntı oldu. Anam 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 çok var. Öldüm ya. Of, neyse. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Eğer daha fazla video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.